Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Egg Wars'a nasıl girilir göstereceğim. Önce şunu bir silelim. Şimdi normal buradasınız. Play tıklayın. Şu Wars diyor ya, onun yanındaki Friends'e. Sonra Add Friends var ya, onun yanındaki şuna tıklıyorsunuz. Ve buraya E V nokta agcraft nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Buraya da Egg Wars istediğinizi yazabilirsiniz ama ben Egg Wars yazacağım. Ee, hadi bakalım açacak mı? Açıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl giriş yapılacağını da göstereceğim size birazdan. Ee, böyle geleceksiniz. Giriş yapmalısın. Kaydolmalısın diyor burada. Ben giriş yaptığım için. Şöyle yapacaksınız. Slash kayıt yalnız. Kayıt. Ee, mesela Samet Samet bir iki üç ya da Eren falan. Sonra ileriye basıyorsunuz, yani enter'a. Sonra slash giriş giriş yazıyorsunuz. Buraya da az önceki Eren'i yazıyorsunuz. Sonra ileri diyorsunuz. Ha, yanlış yaptım ben, pardon. Bir yanlışlıkla bastım ya. Dur. Aynen, şifre yanlış. Ah, Skywars'a girdim. Çok özür dilerim. Çık abi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Neyse. Ee, Egg Wars'ımıza girdik. Servis Allah. Ben iki dakika halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, gördüğünüz gibi benim dediğim gibi yapacaksınız arkadaşlar, kayıt olmak falan için. Şimdi gelelim abi. Server tabi full çekiyor. Yani oyuncaklar map'i var. Bir dakika, bir şey açık. Bir dakika. Açılacak yani. Ben korsan map'ini de seviyorum. Mantar da güzel arkadaşlar. Ee, ben size şey tavsiye ediyorum. Oyuncaklar ve veya korsan veya köylü. Üçü de çok güzel arkadaşlar. Neyse. Ben korsanı çok seviyorum. İki dakika ortaya gidip hemen diamond alıyorum arkadaşlar. Bak şu pis hacker. Neyse.
Şöyle arkadaşlar, o zaman ben korsana ya da başka birisine girdiğim zaman ee, size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, Safari'ye girdim. Ee, şimdi böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Turuncu mu? What the fuck. Neyse, böyle şeyler çıkıyor. Ee, sonra turuncuya falan basıyorsunuz arkadaşlar. Turuncu takımdan oluyorsunuz. Şimdi oynayışını göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz e, bilgisayardaki Minecraft, Minecraft gibi. Egg Wars gibi yani. Böyle bekliyorsunuz. altmış saniye, kırk beş saniye, otuz saniye falan diye. Bak kırk beş saniye yazıyor şu an zaten. Ama bayağı bir bekliyorsunuz. Harita yenileniyor çünkü. Ee, böyle işte. İstediğiniz bir takıma girebiliyorsunuz. Mesela mavi, açık mavi, normal mavi, turuncu, gri, yeşil falan. İstediğiniz takıma girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda yani e, otuz iki kişiyiz değil mi? otuz iki kişilik arkadaşlar Safari haritası. Ee, ama gördüğünüz gibi çok uzun sürüyor. Oyun başlayınca, direkt oyun başlayınca ben başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç saniye kaldı. Ee, iki, bir. Ve böyle oluyor. Oyun donuyor önce havadan düşüyormuşsunuz gibi oluyor. Ee, bir dakika. Bug oluyor da bazen böyle. Allah'ım ya. Takımının yumurtası. Heh, geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle normal egg var yani. Kendi yumurtanızı kıramıyorsunuz ama o arkadaş nasıl kırdı anlamıyorum. Hacker var ha. Aynen abi, hacker var. İki dakika alalım da kapatalım yumurtamızı. Ben gerek yok tamam. Egg'imiz burada. Bu arada arkadaşlar e, bir nokta sıfır nokta sıfırda oynuyorum. Ay.
Yarım saat sürüyor bunların da gelmesi. Ama arkadaşlar ortada e, şeye girerseniz otuz iki kişilik safariye. Şöyle yapraklı yol var. Hiç yolla yapmanıza gerek yok. Gidip iki dakika. Ah. Ama şöyle bug oluyor bazen, düşmüyorsunuz. Diamondları almayacaksın. Diamond benim. Koş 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 koş. Oh, bir tane diamond. Elmasım oldu. Diamond diye gösteriyor zaten. Oğlum hadi. Bir elmas. On elmas ile açabilirsin diyor burada da. Ne sessiz ananı sikeyim. Lan arkadan geliyor. Allah belanı. Koş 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 koş. Nerede lan bu? Gel lan. Geberdi. Yalnız ölünce aşağı düşünce falan da geberdi diyor. Haberiniz olsun. Ben bu şunu atayım. Kodları çöktüse Şero. Ben de çökeyim iki dakika. Şöyle. Hadi lan çıkmıyor ya. Bir tane diamond'la ne yapacağım? Tuna geberdi. Niye oyundan çıkıyorlar anlamadım ama. Ay bu arada sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse böyle işte server. Başka şeyler de var aslında ama. Allah. Aha buldum taktiği. Yok. O kaptı ya. Yok. Neyse işte böyle server. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bye bye.